Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün Pelitözü Göl Park'tayız. Turna avı için e, buraya geldik. Şöyle sazların yanından hemen atışlarımızı yapmaya başlayacağız. Şimdi şöyle bir sahtemiz var. Silikon. Bu tarz yemlerle avlanıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Rastgele. Of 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 of. Şuradan atladı balık. Harika. Balık oynuyor arkadaşlar. Bugün kesin balık alacağız. Eminim yani. O tarafa doğru bir atış yapayım. Biraz da yosun var arkadaşlar burada kısım kısım. Ee, o yüzden biraz uğraştırıyor. Evet arkadaşlar, aldık. Hop, güzel bir turna. Uh, silikonu parçalamış. Şuna bak. Dur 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 dur. Sakin. Hop. Hop. Ağzından çıktı ya. Kaçmasın diye şöyle tutuyorum.
Hop, sakin ol. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika bir turna. Şöyle suya bir götürelim hemen. Hop. <laughs> Tam zamanında yakaladım ha. Evet arkadaşlar, balığımız bu şekilde. Güzel güzel. Evet arkadaşlar, balığımızda birkaç fotoğraf çekindik. Şimdi hemen ait olduğu yere geri salıyoruz. Oh. Evet. Yaklaşık bir kırk beş santim falan var. Hemen hemen iki karış var. Şu an kendine gelemedi daha. Hadi hadi git. Büyü de gel. Evet arkadaşlar, avımız devam ediyor. Balığımız da yavaş yavaş gidiyor, kendine geldi. Hadi bakalım rastgele.
Evet arkadaşlar, şu kısmı da taradım. Şöyle. Buralar biraz derin. Ama balık yok. Burada balık yok. Yukarı doğru çıkalım. Bu taraftaki koya gitsem yüzde doksan yosunludur. O yüzden geri döneceğim. Evet arkadaşlar, bu avımızın da sonuna doğru yaklaşıyoruz. Bilecik Pelitözü'nde ee, güzel bir tane turna yakaladık. Şimdi çıkışa doğru ilerliyorum. Geçelim. Evet. Güneş bayağı yükseldi. Saat dokuz civarı. Zaten genelde vuruşlar sabah oluyor. Sabahın erken saatlerinde. Ya vurur mu? Gene de bu saatlerde de vurabilir ama hızı azalıyor arkadaşlar. Avımızın da sonuna geldik. Ee, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Başka bir videoda görüşmek üzere.